Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin 11. bölüm heyecanına saatler kala diziden yepyeni çok güzel Poyraz ve Haziran'dan görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Poyraz'ın Haziran'a yaptığı romantik sürprizinden yepyeni kareler geldi. Dizinin 11. bölümü bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Dizinin 11. bölümüne saatler kaldı. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.